Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni sezon geldi. Ee, ben de dokuz bin hoca yükledim dedim. Güzel bir şekilde de R P'yi yükleyelim. R P yükleyelim ne lan? R P'yi fullleyelim. Güzel bir şekilde maçını falan atalım. Arkadaşlar bu sefer cidden e, R P güzel gelmiş. Yani ilk defa görüyorum şu an ama bak şu seti e, cidden çok beğendim. Bu sete baktım. Bu sete cidden yani iyi getirmişler. Helal olsun kardeşim P U B G'ye. Barış abiyle falan güzel bir maç atacağız. R P'yi de fullleyeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Like'ınızı, aboneniz olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Atalım mı abi?
Sasuke
Kardeşim açalım da bizi niye böyle dışladın ya iki saat?
Abi ne alakası var ya?
sevmiyor musun Sasuke yoksa?
Abi konuşamadım da toparladım ama sıkıntı yok.
Evet, sen toparladın mı? Toparladıysan sıkıntı yok o zaman abicim. Hadi açalım açalım. Evet.
Tamam.
Biliyorsun değil mi sezon ikinin maskesi var.
Ciddi misin abi?
Evet. Joker maskesi baktın mı ona?
Yo, nerede abi?
Joker bir tanıdık gelecek sana Sasuke şimdi.
Bak şeye gel. Aşağı o kutu var yani, kutu satın aldığın kutu. Ha bak sandığı aç de.
Ay saç, bu bende var bu saç.
Saç da var. O solda bak.
Ama bu yok.
O sezon dört bende de yoktu. Ben onu aldım. Yine hop bak orada.
Lan çoğu bende varmış zaten. Abi bu set de çok iyi.
Evet bunlar da geldi. Koruyucu giysi falan da geldi. Bunlar da var.
Tamam güzel abi, daha ne olsun.
Hadi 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 hadi. Fulle karimde oyuna girecek.
Tamam.
Evet. Üf. Direkt elli mi yaptı? Bak gerçek bir alfa bir erkek dediğimiz bir olay ya bu.
Sasuke hangisi daha güzel?
Aa seçecek miyiz bir de? Ben bunu seçerim abi. Çok iyi.
Beğendin mi onu?
Beğendim beğendim, bu güzel abi.
İyi, beğendiysen seç bakayım onu. Oo, beleşten sıkar mıkar da geldi.
Oscar'lar zaten güzel uçacakmış abi.
Ya.
Uy, zarif hile seti.
Abi daha ne olsun.
Bu, bu, bu kıyafet çok güzel bu arada. Bu kıyafet çok güzel Sasuke. Sarılı kıyafet.
Bu mu? Ay dedim abi. Çok iyi.
Hadi bunu bir giy de bir win alalım ya.
Baksana da bunu çıkardım ha. Barış abi.
Oğlum izleyin.
Oo.
Oo, ne diyorsun sen?
Bak bir de ne oldu biliyor musun? Burada dört tane materyal kaldı abi. O kadar bir şanslı çıktı ki.
Ama bir tane mi?
Buradan set de çantayı aldım.
Sen kıyafet çıkardın mı?
Aynen.
Oo, set çıktı mı sana?
Set çıktı, bir de M dört'e çıktı buradan.
Vay anam anam o çok
Bir de dört tane parça kaldı abi buradan.
Bir de on dört bin U C'ye çıkarmış abi.
Aynen.
o yüksek bir şans gene bir Sasuke. Kalbin temiz çocuk senin o yüzden.
O eyvallah abi.
Bizimkini
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, maçımıza geçiyoruz. Yani heyecanlandım, ben niye konuşamıyorum anlamadım ama. E, sıkıntı yok. R P'miz gördüğünüz gibi güzel bir şekilde fullledik. Yani seti cidden e, beğendim arkadaşlar. Set yani bu set güzel. Uzun bir aradır R P'lerde kötü kötü setler geliyordu ama bu iyi kardeşim, bunu beğendik. Şimdi ilk maçım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Let's go. Geçelim. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yasna yatıyoruz ama e, Barış abi de değilim. Yani bir iki üç maç denedik ama P C oyuncuları biliyorsunuz değişik.
Oo.
Ben de dedim gideyim tek deneyeyim. Valla Barış abiyle denedik sağ olsunlar ama yok yani. Başaramadık. Sıkıntı yok. Şu an mobilden girdik. Mobilden girdik değil de mobil oyuncularla karşıdayız.
Kanka o havada dönen şey ne?
Karşı karşıyayız. Tamam.
Ha, ha boş.
Tamam. Gelenler var gördüğün gibi sağda.
Orada.
Uzi'yi aldım ben hemen.
Bir takım indi, face to face aldın onu.
Bekle.
Bekle.
Lan ikisi de çok yedi. Hasar vurduk kardeşim, sıkıntı yok. Geliyorlar geliyorlar.
Geldi biri. Atladı. Bravo.
Bitti.
Ay çaldım hele.
Tamam.
Bu vereyim mi?
Var var. Al al sen al. Bende var. Çok var. Finişle bunu.
Oğlum sen hayırdır nereye gidiyorsun?
Tekrardan gelecek ha.
Üstten geliyor bir tık sıkıştık. Uy canıma bak.
Kit attım sana, gel.
Bekle. Gitti.
Bitti.
Helal. Üstte kaldı.
Üst var.
Helal.
Ne bitti? Seti anlamadım bu arada, bu R P setini. Cidden ben beğendim yani. Değişik bir şekilde hitbox'ı düşük. Fena kardeşim, fena. Güzel yani. Bu arada şeyi maskesi geldi ha.
Fenasın.
İkinci sezon maskesi falan.
Cidden mi? Joker maskesi.
Görmedin mi sen onları? Aynen aynen.
O mu?
Onun seti her şeyi de geldi R P'de.
Görmedim. Oha. Bir şey geldi mi komutan sesi? Bırakayım.
Komutan sesi mi? <laughs> Gel.
Helal.
Ya şeyi bilmiyorum ben. Bak mesela şimdi bir tane bot vuracağım. Bu doğuyor mu doğmuyor mu bekle.
Hı?
Bekle, şu an kırk beş.
O bence de olmaz ya.
Vurdu kırk dört. Aynen doğmuyormuş. Olsaydı güzel olabilirdi aslında, fazla fazla kill böyle. Ama fazla da bot olurdu.
Aynen. Çok iyi olur. Falan var.
Ay işaretçi buldum.
İki kişi. Bot değil biri.
Tam oyunculara dikkat dikkat.
Üç kişi. Burada biri. Gel bunu al.
Birisi mavi eve gitti.
Alırsın.
Onu vur sen istiyorsan.
Oo. Altımızda biri dur. Çatıya çıktı bir de.
Mavili vurdum. Ay.
Neredesin? Geldim.
Bayamadı valla. Soldakini vururuz aslında. Soldan bir tane baydım.
Geçeceğim mi sola? Geç orada. Ben arkadan geçeyim. Ya da al onu helal.
Döndüm yine kite ben.
Bitirdim. Kitini bas. Tamam.
Tamam. No problemo.
Şu baygınını çekeyim. Geleceğim. Çektim. Son bir çatıda.
Canımı fullledim ben. Ya bunlar tekrardan dolap gelebilir, haberin olsun. Sağına soluna dikkat et.
Aa aynen. O zaman cover'a geçeyim.
Geç bir kabura. Geliyorum yardıma.
Geçtim geçtim.
Şarj şeyimiz gitti o.
Çatıda bombam var mı?
Yok.
Öyle.
Gerek yok kardeşim, rahat ol.
Helal.
Abin abin yapıyor sporunu.
Ne bu ne?
M dörde çektim.
Bıraktım üç x.
altı x attım.
Geliyorum nerede?
Burada. Crazy yine boş gününde. Ne yapıyor lan bu? Sıkarak çıktı lan.
Ön anam. Muhammedler ya. Muhammedler yapar öyle şey.
Nasıl çıktı biliyor musun? Bak şöyle bak. Şöyle çıktı.
Allah. Support değil mi?
Bilmiyorum.
Gideceğim mi? Git.
Tamam.
Bu şey mi yoksa? Yeni doğup geldi büyük ihtimal. İkinci katta bomba atıyor.
Bak bak tipe bak. İkinci katta.
Tamam gel.
Çatıya çıktı geri. İkinci katta geri. Yeni çatıdayım.
Tamam.
Öyle. Daha bir daha geldi. Keşke arabayı almasın da. Yanıma uçtu lan biri. Bak lan. Neyse.
Canı bir bunun. Tamam.
Helal. Oğlum ne oldu biliyor musun?
İkinci sefer öldü galiba. Ne oldu?
Burada adam geldi geri gitti. Şunlandı böyle.
Nasıl olabilir lan o? Tamam ben de buldum.
dokuz x diyordum. Aa, iki kişi atladı yanıma gel.
Dur geliyorum. Dikkat et. Finish yersin direkt.
Zıplıyor.
Yo vur direkt. Vur vur. Zıplama falan yok.
Hey kankam.
Türk mü? Oğlum yabancıydı bunlar. Dikkat et.
Aleykümselam. Türk Türk.
Türk müdür?
Abi gerçek misiniz?
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin kardeşim benim? Tamamdır kardeşim, vurabilir miyim senin? Evet konuşamadık. Hemen vurabilir miyim?
Abi dur bekle, video çekeceğim abi.
Gitmem lazım.
Abi dur video çekeyim abi dur.
Ben videodayım zaten, sen kayıt alırsın. Ne diyorsun? Yayınlayacağım bunu kendi kanalımda.
Olur abi. Tam vurabilirsin abi.
Tamam öpüyorum seni. Görüşürüz.
Aa, ellerine sağlık. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz canım, bay bay. Arkadaşların nerede?
Ananı satayım.
Gitti.
Yok abi onlar.
Evet.
Aa botmuş. Ben de iki kişi duymuştum zaten.
Gel. Gel, gel, gel. Çarşı şu tokiler var ya önümüzdeki. Onların arkasına sıkmışlardı.
Hı?
Aa toki var.
Çatıda. İki kişi.
Ananı avradım.
Canı yok. Çatıya aldın. Bak bir canı var.
Sal sal. Bay bay acıma.
Tamam çok iyi.
Tamam uzaktan ben A V M'li bir tanesi bayacağım, sonra oynayacağız.
Güzel. Geçeyim bakacak mı? A V M'ne bak. Bak.
Bakıyorum da bana inşallah açı verir.
Sol sol.
Lan.
Lan sol da varmış. Ay tam cover'dayım ama. Kit basıyor bu. En sağdan dolanabilirsin bana.
Vuramadım ya.
Sıkıntı yok. Önümde geldi de. İnşallah bu gelmez bana.
Neresi önün?
Burada bir yerde. Bir yerde de. Gel gel. O ge- gelene kadar kaldırırsın sen beni. Ya da ben mi geleyim? Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kal.
K. Al sisi bıraktım.
Arka. Arka bot geliyor. Tutarım. Allah belanı vermesin.
Allah yine bayacak bu beni. Dur. Heh, hani.
Çatıda.
Buradan bir yerden ses duymuştum.
Çatıda çatıda.
Evet.
Geçersen seni supportlarım ben.
Tamam. Geçeyim. Çatıyı bayarım aslında var ya. Göstersin bana.
Göstermez. Sen gel koşarken vurursun.
Bir tane neydim olsaydı var ya çok iyi bu. Tamam geliyorum.
Niyet az çıkıyor artık.
Gel Sol gelmiş. Solu baydım. Bir tane daha var çatımda.
Watch out!
Sasuke bak.
Biliyorum. Bunlara ben yaklaştım Crazy. Tutuyor arkadaşını. Buradan bayıldım çünkü.
Tamam.
Seni bekliyorum.
Benim çatım var. Nasıl geleceğim?
Oynamıyorum.
Geleceğim bir şekilde dur.
Oynamıyorum.
Dayan dayan.
Oynamıyorum. Rahat ol, rahat ol. Hiç acele etme. İstiyorsan ta diğer binaya git, bekle bekle.
Bunlar nereden geliyor öyle?
Sen bunları sıkıştır çatıdan indirtme, tamam mı?
Tamam.
Ben diğer çatıya gidip bunları vuracağım.
Tamam.
Tamam mı?
Dikkat et ama şurada adam vardı çatıda.
Watch out!
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben halledeceğim.
Okay bro, okay.
İndiler bunlar aşağı.
Yo çatıda çatıda.
Yo, inmişler.
Emin misin?
Eminim.
Aa yok, merdivendeymiş biri.
Ha, inmiş biri geldi. Diğer taraf geliyor. Diğer taraf baygın.
Bundan birini baydım, çatı gösterecek şimdi sana. Değil mi sen de?
Tamam.
Helal, çok iyisin. Aa uzaktan sıktı, duydun mu A V M'yle?
Arka Mosin'le sıktı. Ee, yok Mosin.
Şeyle.
Marked a location.
Aa bak tam burada. Muhsin. Buggy de var orada. Hepsi orada.
Hadi. Dur lan yerinde.
Watch out!
Bak şunun arkasında. O M dörtte de yakında bir yerde.
Yakın yakın, bunlar fazla uzak değil. Gördün.
Buggy geldi. Duydun mu? Bunda da A V M varmış. Çekeyim.
Çek çek abim.
Bak bak buggy rush atıyor.
Soldaki G G.
Helal.
Bu da gitti. Oyna.
Sin sen. Nerede?
Ha, bu baygın. Şunun arkasında birisi.
Watch out!
Bir de oradaymış.
O da gitti. Bitti takım. <clears throat>
Helal. Bir ve üç müsün be? Nesin sen?
Kardeşim ne yapıyoruz ya? İyi ama ya. Vallahi cidden. E, arkadaşlar güzel.
Aynen iyi. What are you doing Sasuke?
Bir de ben şey sanıyordum ha. E, diyelim One Man Squad girdim ya. Ölünce tekrardan doğabiliyorum. Meğerse o yokmuş. Onu bir denedim, yokmuş o. O aslında olsa güzel olabilirdi ya.
Tek başına olmuyor mu? Yani. Ha.
Aynen. Doğamıyorsun tek başına. Ya bilmiyorum. Bence bir tık olsa daha iyi olabilirdi. One Man Squad'lar için çok iyi olurdu.
Aynen bence de iyi olabilir.
Öyle sanıyordum ama bir denedim baktım değilmiş.
Hep bir şey. Şu Toki'lerden birinde. İyi.
Aynen. Büyük ihtimal öyle. Ay Allah'ım malı ya. Bu kadar aradık ya.
Hayda.
Ayıp lan.
Sının iyi. <laughs>
Ah be kardeşim. Tamam çıkalım, on sekiz kill.
Kardeşim.
We're the best.
İyi ama ya. Fazla bir tık fazla bot var.
İyi.
Ya bir tek şeye saçma.
Evet.
Diyelim altmış bir adam var. Hepsinin oyuncu olması bence güzel olurdu yani. Hepsi değil de böyle ellisi falan.
Aynen.
Hani bir de az adam koymuşlar.
Çok iyi olurdu abi.
Bilmiyorum bunlar ileride düzelir mi düzelmez mi ama büyük ihtimalle düzelir de bakalım. Yani şimdilik iyi gibi arkadaşlar. Yani diğer boştan iyiydi cidden. Yani bir tık eğlenceli geçiyor. Sesli geçiyor. Gürültülü kardeşim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Gördüğünüz gibi yani seti de güzel bir şekilde demiş, denemiş olduk. Cidden seti de beğendim arkadaşlar. Hitbox'ı fazla gibi görünüyor ama hitbox'ı düşük. Ya diğer R P setlerine bakarsak hitbox'ı çok yüksek böyle kötü setlerde ama bunu ben beğendim. Ee, helal olsun kardeşim P U B G Mobile. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
Minimum, minimum слов, minimum, minimum stress.